Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Luna Park'tayız. Şimdi ben şuradaki Family Coaster'a bineceğim. Ya çok korkuyorum ama kuzenimle birlikte bineceğim. Onlar şimdi arkamızdan geliyorlar. Annem ben binerken çekecek. Sonra şuna bineceğiz ve orada bir tane salıncak var, ona bineceğiz. Sonra ben belki küçük bir ihtimal
Kangurular var.
Atlı karıncaya bineceğim arkadaşlar. Yani atlı karıncayı seviyorum. Yani. Çok korkuyorum ve heyecanlıyım. Başlıyor, başlıyor. Başladı. Arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı korktum.
Eğlendin mi peki?
Hem de nasıl. Arkadaşlar şimdi çarpışan arabalara biniyoruz. Çok heyecanlı.
Ya yemin etmek arabaya binemezsin.
Çarpacağım.
Arkadaşlar demin çarpışan motorlar çok eğlenceliydi. Şimdi mini Discover'a bineceğiz. Çok heyecanlıyım. Yalnız biraz korkuyorum çünkü yani
Biraz hızlı değil mi?
evet, hızlanıyor.
Ama bence korkulacak bir şey yok.
Ama kuzenimle birlikte bineceğim için kendime güveniyorum. O kadar hızlı değil. Ayaklarım aşırı yükseliyor. Abartma. Korkuyorum. Korkuyorum. Aa! Korkuyorum. Anne! Allah'ın içine bakma Allah. Miray yardım et. Sonuna denk geldik.